Merhaba arkadaşlar, Renkli Yumaklar Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar bugün sizlerle yine hoş, güzel, şık bir model öreceğiz birlikte. Bu modelimizi yeleklerde, hırkalarda, kazaklarda rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Modelimiz yedi ilmek ve katları olarak ilerliyor. Örülmesi hoş bir model, kolay, keyifli bir model. Dilerim sizler de beğenirsiniz. Sizler de severek örersiniz. Şimdi örgümüze başlayalım. Arkadaşlar şişime ilmeklerimi attım. Modelimi iki model üzerinden göstereceğim. Şimdi örgümüzü örmeye başlayalım. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane de ters ilmek aldım. Bu ikisi kenar ilmeğimiz arkadaşlar. İki tane ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Şişimi doluyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Şişimi doluyorum. Yine iki ilmeği birlikte örüyorum. İki kenar ilmeğimiz var. İki ilmeği birlikte ördük. Bir tane şişimize doladık. Bir tane düz ilmek ördük. Bir tane şişimize doladık. Yine iki ilmeği birlikte ördük. Şimdi ipimi ön yüzüne alıyorum. Bir, iki, üç tane ters ilmek örüyorum. İpimi arka yönüne alıyorum arkadaşlar. Yine iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Şişimi doluyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Şişimi doluyorum. Yine iki ilmeği birlikte örüyorum. İkinci motifimiz oluştu. Bir, ipim ön yüzünde, iki, üç tane ters ilmek örüyorum ve kenar ilmeklerimi örüp sıramı tamamlıyorum. Ön yüzündeki işlemimiz bu şekilde. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz arkadaşlar. Ön yüzünde ters ilmek olarak ördüklerimizi arka yüzünde düz olarak örüyoruz. Burada artırma yaptığımız ilmekleri de ters olarak örüyoruz.
Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim arkadaşlar. Yine kenar ilmeklerimi örüyorum. Bu yönde sona kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. iki, üç, dört tane düz ilmek ördüm. Tekrar şişimi doladım. Buradaki düz ilmeğim ve yanındaki ters ilmeğimi ikisini birlikte örüyorum. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. Yine buradaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. dört düz ilmek örüyorum. Bir tane şişime doluyorum. Yine iki ilmeği birlikte örüyorum. Kalan ilmeklerimi de ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Örgümüzün ikinci sırasını da tamamladık arkadaşlar. Şimdi yine örgümün arka yüzündeyim. Düz olan ilmeklerimi düz, ters olan ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Şimdi tekrar yine örgümün ön yüzüne geldim arkadaşlar. Kenar ilmeklerimi aldım. İki tane kenar ilmeğimi ördüm. Buradaki düz ilmeklerime geldim. Buradaki ilmeklerimi yine düz olarak örüyorum. dört ilmekti bir önceki sırada. Şimdi beş ilmek olarak düz olarak örüyorum. Şişimi doluyorum. Yine iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Yine buradaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Son kalan düz ilmeğimin Orada şişime doluyorum. Yine iki ilmeği birlikte örüyorum. Ve diğer ilmeklerimi de ters örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Modelimizin kurulumu oluşmaya başladı. Şimdi örgümün arka yüzündeyim arkadaşlar. Yine düz ilmekleri düz, ters ilmekleri de ters olarak örüyorum. Örgümün ön yüzüne geldim arkadaşlar. Şimdi yine kenar ilmeğimi aldım. Yanındaki kenar ilmeğimi de ördüm. Buradaki ilmeklerimden üç tanesini düz ilmeğimin üçünü bir, iki, üçünü ters olarak örüyorum. İki tane ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Buradaki artırma yaptığımız bir ilmeğimiz vardı. Onu düz olarak örüyorum. Tekrar şişime doluyorum. Burada kalan bir tane ters ilmeğimiz var. Onunla birlikte düz ilmeğimi ikisini birlikte örüyorum. Tekrar buradaki düz ilmeklerim bir, iki, üç tanesini ters örüyorum. Tekrar ilmeklerimi çeviriyorum. iki düz ilmeğimi ikisini birlikte örüyorum. Şişimi doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Şişimi doluyorum ve yandaki ters ilmekle düz ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir tane ters ilmeğim, kenar ilmeklerim örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim arkadaşlar. Yine düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters örüyorum. Arkada herhangi bir işlem yapmıyoruz. Tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz arkadaşlar. Ee, arka yüzünü tamamen çekmiyorum. Çünkü arka yüzünde bir işlem yapmadığımız için Kenar ilmeklerimi aldım. Burada üç tane ters ilmeğim var. İki tanesini örüyorum. Kalan bir ters ilmeğim ve düz ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Buradaki ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Yine ters ilmeklerime geldim. İki ilmeğimi ters örüyorum. Ve ters ve düz ilmeğimin yönünü çevirip iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum ve kalan buradaki dört ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeklerimi örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzünde yine aynı arkadaşlar. Düz ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi aldım, arka yüzünü tamamladım. Şimdi örgümüzün tekrar ön yüzündeyiz. Kenar ilmeklerimi ördüm. Bir tane, burada iki tane ters ilmeğim var. Bir tanesini örüyorum. İkinci ilmeğimi ve buradaki düz ilmeğimi yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum ve buradaki ilmeklerimi, buradaki kalan ilmeklerimi arkadaşlar düz olarak örüyorum. Tekrar iki tane ters ilmeğim var. Bir tanesini ters örüyorum. Bir ters bir de düz ilmeğimin yönünü değiştiriyorum ve ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum ve burada kalan düz ilmeklerimin hepsini düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim arkadaşlar. Arka yüzünde yine düz ilmekleri düz ve ters ilmeklerimizi de ters olarak örüyoruz.
Tekrar modelimizin ön yüzüne geldik arkadaşlar. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bir tane kenar ilmeğimi daha örüyorum. Burada bir tane ters ilmeğim kaldı. Bu iki ilmeğimin yine yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Şişime doluyorum. Buradaki bir düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Yandaki beş ilmeğimden ikisini birlikte örüyorum. Diğer kalan üç tane düz ilmeğimi e, ipi ön yüzüne alıyorum. bir, iki, üç tane ters örüyorum. Tekrar burada kalan bir tane ters ilmeğimi ve düz ilmeğimi ikisinin yönünü değiştirip ikisini birlikte örüyorum. Şişimi doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar şişimi dolayıp iki ilmeği birlikte örüyorum. üç tane ters ilmek örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Örgümüz oluşmaya başladı arkadaşlar. Şimdi örgümün arka yüzündeyiz. Yine ilmeklerimi düzleri düz, tersleri de ters olarak arka yüzünü tamamladık arkadaşlar. Şimdi tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Modelimizin ikinci modelini uyguluyoruz. Burada arkadaşlar iki tane artırma yaptık. Buradaki artırmamızı artık devam ettirmiyoruz. Artırmamız sadece bu yönde olacak. bir, iki, üç, dört tane düz ilmek ördüm. Tekrar şişimi doladım. Buradaki iki ilmeği birlikte ördüm. İki tane ters ilmeğim var. Örüyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar şişime doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Ve diğer ilmeklerimi de ters örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Örgümüzün diğer açılımını da yaptık arkadaşlar. Bir sıra daha tamamen modelimizin ikinci kurulumu da belirginleşsin. Kafa karışıklığı olmasın. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. İlmeklerimi yine ters ilmeğimi ters, düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim arkadaşlar. Bu modelimizin de sonuna kadar göstermek istiyorum. Tamamen modelimiz ortaya çıksın diye. Yine örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Buradaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Ve burada bir ters bir düz ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir tane ters ilmeğimi örüyorum. Yandaki düz ilmeklerime geçiyorum. Onları da düz olarak örüyorum. Yine son bir düz ilmeğimin oradan şişimi doluyorum. Yanındaki ters ilmekle birlikte ikisini örüyorum. Ve kenar ilmeklerimi örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim arkadaşlar. Arka yüzünü çok göstermek istemiyorum çünkü ilmeklerimiz düz, ilmekler düz, ters ilmekler ters. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de severek örersiniz. Hoşça kalın, dostça kalın.